Hep bir alternatif arayışı içinde bu tarz kurumlar Edirne Belediyesi'ne karşı. Yani yıllardır Kırkpınar'ın olduğu alanda e, ziraatle ilgili de tarım fuarı yapılıyordu. Niye bu sene buradan ayrıldı, o, e, o tarafa verildi? Sanayi odasının tarımla ne kadar içli dışlı bir ilişkisi var? Yani buna ev sahipliği yapan Trakya Üniversitesi'nde bir veterinerlik fakültesi mi var, bir ziraat fakültesi mi var? Buna ev sahipliği yaptı. E, ben de e, işin açıkçası bu yüzden gitmedim.
Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ile Trakya Üniversitesi tarafından düzenlenen Tarım, Hayvancılık, Gıda ve Sanayi Fuarı'nın açılışına katılmayan C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, bazı sivil toplum kuruluşlarının belediyenin yaptığı etkinliklere karşı alternatif etkinlik yapma arayışında olduğunu söyledi. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Pekcanlı, Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'nın Tarım ve Hayvancılık Fuarı yapmasına anlam veremediğini, bu nedenle de açılış törenine katılmadığını açıkladı.
Sanayi Odası ile üniversitenin bu girişimini ben e, yani fuarcılık anlamında veya bölgenin tanıtımı anlamında doğru bir etkinlik ama e, biliyorsunuz tarım fuarı Kırkpınar'la beraber yapılan bir fuardı. Son birkaç yıldır özellikle kamunun, bunun içinde bazı S T K'lar da var, e, sanayi odası gibi, üniversite gibi. Nedense belediyenin yaptığı her etkinliğe alternatif bir etkinlik yapma arayışında olduklarını ben biliyorum. Kamunun yine e, giden valimizin evet bazı projelerin gerçekleşmesiyle ilgili biz de destek verdik ama bir bakıyorsunuz Edirne'de hep belediye alternatif bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Yani Çevre Vakfı'nın işi miydi? Her apartmanın bahçesine çocuk parkı koymak. Yani belediyenin işiyken Çevre Vakfı'nın işi miydi? Valiliğin işi miydi? Ee, kadın pazarı oluşturmak, evet bir kadın kırsalı pazarı vardı. Bunu alternatif yaratmak e, valinin işi miydi? Ben e, çok hassas konular eleştirince e, buradaki insanlar da bizi eleştirmeye başlayacak ama hep böyle Edirne Belediyesi'nin yaptığı her şeye kamu kaynaklarıyla, odalarla e, bunları destekleyip tabii e, valilik böyle bir talepte bulununca odalardan, odalar da direkt bu işlerin içine giriyorlar. E, biz dikkatle takip ediyoruz. Örneğin Edirne halkına bir örnek vermek istiyorum. iki bin on dört yerel seçimlerini herkes hatırlar. iki bin on dört yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve belediye başkan adayımız Recep Gürkan'ın bir projesi vardı. Tunca Nehri Islahı Projesi ve bu projeye bakın üç nehir bir şehir projesi olarak e, Meriç Nehri'nde uygulanmış halini göreceksiniz. Biz bunu iki bin on dörtte Edirne halkına e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak taahhüt ettik bu projeyi ve projelendirme aşamasında da projelendirildi bu. Fakat işte devlet su işlerini geçemedi mesela Edirne Belediyesi. Biz bu projeyi gerçekleştirmeyelim diye olağanüstü bir mücadele içine girildi ama yani aradan beş altı yıl geçti. Sayın Valimiz bu projeyi e, belki de yani esinlendi. Üç nehir bir şehir projesi olarak e, giden valimiz, Ekrem Valimiz bu işi başlattı. Şu anda proje yani ne durumda olduğunu bütün Edirne halkı görüyor.
Bu proje burada uygulandı. Sonuç olarak toparlamak gerekirse hep bir alternatif arayışı içinde bu tarz kurumlar Edirne Belediyesi'ne karşı. Yani yıllardır Kırkpınar'ın olduğu alanda e, ziraatle ilgili de tarım fuarı yapılıyordu. Niye bu sene buradan ayrıldı, o, e, o tarafa verildi? Sanayi odasının tarımla ne kadar içli dışlı bir ilişkisi var? Yani buna ev sahipliği yapan Trakya Üniversitesi'nde bir veterinerlik fakültesi mi var, bir ziraat fakültesi mi var? Buna ev sahipliği yaptı. E, ben de e, işin açıkçası bu yüzden gitmedim. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün bürokratlarla beraber bu kurumları neler yapıp yapmadıkları tek tek not ediyoruz.